Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün futbolla ilgili bir şey yapacağız. Dünya topu. Dünya Kupası. Evet, yatağımda yapacağım röveşatayı yani. Yerde yaparsam belim falan kırılır. İlk önce topsuz halini göstereceğim. Çünkü bu yani nasıl yapıldığını. İlk olarak şunu yapabilmemiz lazım. Şöyle değil mi? Çünkü havada bunu tekrarlamamız lazım. O yüzden ikincisi bir bu. Şöyle. İki şöyle. Şöyle kendinizi şöyle yapın. Üç şöyle. Şöyle kendinizi sakın yerde yapmayın. <laughs> Yer çok kötü olur. Şimdiden söyleyeyim yani. Dört demedik. Dört. Dörtte şunu yapacağız. Dur. Evet. Böyle toplu halini ver. Hoppa. Tutamadım. Yine at. <laughs> Oh, olmadı. Hoppa. Şimdi beş. Sonuncusu. Nasıl sizce? Gözüme kaçtı. Sizce nasıl? Güzel mi? Güzel mi baba? Şöyle yaparsam kafamı çarparım. Durun. Kafa yapmayı da göstereyim. Kafa yapmayı bilmeyen var. Yoktur değil mi? İlk önce normal kafaya. Yani kafayla gol atmayı göstereyim. Şöyle havaya zıpır. <laughs> Girdim. Aldık aldık. Odaklı çekiyorum zaten. Şimdi ileriye doğru şöyle. İleriye doğru. Olmadı. <laughs> Yapamıyorum. Olmuyor. Yapamıyorum arkadaşlar. Şöyle akrep vuruşu var ya. Neydi, akrep vuruşu muydu? Onu yapayım mı? Ben onu yapamıyorum. Hiç yapamam. Şöyle mesela top oynarken geldi şöyle yapabilirsiniz. Çok kolay. Şöyle yapıp kontrol edebilirsiniz şöyle. Top da şey hafif ya, o yüzden. Sonra röveşatayla bitiriyoruz. Bay bay arkadaşlar. Like atın, abone olun. Bay bay.